Merhaba arkadaşlar. Bugün Uluslararası Kupa'da ikinci maçımıza çıkacağız. Gördüğünüz gibi bütün takımların bir puanı var ve bizim şu anki rakibimiz Yeni Zelanda arkadaşlar. Ve direktmen oyuna geçelim. Bu maçı kazanmamız lazım. Aksi takdirde işimiz çok zor. Şansa bırakacağız. Evet. Ya bismillah. Başlama vuruşunu yapıyoruz. Bu maçı kesinlikle yenmemiz lazım. Ya bizim ya kimsenin. Evet. Burak'ın vuruşuyla top hareket aldı. Cengiz Ünder. Sayfa değiştirelim. Oyuncular çok kapatıyor bu tarafı. Şimdi böyle devam edeceğim. Şuradan şuraya atalım. Hadi oğlum, ilk pozisyon gol olması dileğimle. Hakan vurdu. Olmadı. İndir oğlum. Aa, olsun, güzel başladık. Böyle devam. O bizim. Hadi yazıcı. Hadi oğlum, sen bunları ekersin. Vur. Ya nasıl? Nasıl? Şuradan. Söyüncü geçirme oğlum onu. Aslanım benim. Haydi oğlum. Şuradan Cengiz Ünder'i kaçır. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Hadi o topu al. Nasıl faul? Hocam nasıl faul? Ya adamların ayağına dokunamıyorum ya. Hadi. Kim lan bu Çelik? Süpersin oğlum. Hadi. Aa, biraz kötü pas attım ama idare et.
Sen de kaçırma topu. Burak'ı gör. Yok abi çok yavaşlar. Şuna bak ya. 2 saatte koşamıyoruz oraya. Orta. Ve gol. Yusuf Yazıcı'nın attığı golle Türkiye 1-0 öne geçiyor arkadaşlar. Süpersin be. Uluslararası Kupa'da ilk golümüzü atıyoruz arkadaşlar. Güzel organize geldik. Oyun orada bir takıldı mı? Neyse fark etmez. Ve Türkiye 1-0 önde arkadaşlar. Bu maçı kesinlikle yenmemiz lazım çünkü yenemezsek kupaya veda edebiliriz. Pozisyon değiştirim derken oha. Evet, onlar da sinirlendiler. Beraberliği yakalamak istiyorlar. Ben şuradan Cengiz Önder'i göreyim hemen. Ünder. Önder diyorum hep onu. Evet. Kaçır buradan aradan. Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Hakan nasıl girmek oraya? Neyse devam. Abi iki oyuncumun ortasından geçiyor ya. Çelik mükemmel oynuyor ya. Şuradan Burak'ı kaçıralım. Kimse yok ki ortada. Yusuf Yazıcı'yla İrfan Can Kahveci'ye çok iş düşüyor bugün. Orta saha kemik. Abi adamlar çok sinirlendi. Ama biz Türkiye'yiz. Bize öyle şeyler koymaz. Geç oğlum aradan. Burak'ı gör orada. Burak ana Cengiz'miş o. Cengiz ne yapıyorsun? O nasıl şut orada? Abi hata yapıyorlar. Bas Cengiz bas. Şöyle yapalım. Hepsi bassın. Aa, neyse yemedik. Abi ne oluyor? Karambol.
Şuradan buraya gelelim. Abi böyle bir şans yok ya. Adamın ayağının topuğuna çarpıyor. Top geri gidiyor ya. Şuradan bir orta. Aa, gelişine bir vurayım dedim, olmadı. Neyse devam. Kaleci ileriye gidin diyor. Abi yapma. Yapma onu orada kaçırma. Evet. Şurada şöyle geçmedi. Abi bak oyuncular kendiliğinden gidiyor ya. Oyuncular kaçıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Oyuncular kaçıyor ya. Şuradan hemen Meraş'ı göreyim. O. Abi ne oluyor ya? Hata üstüne hata. Neyse. Evet, 20. dakikada Yusuf Yazıcı'nın attığı golle Türkiye'miz 1-0 önde. İnşallah bir gol daha atarız ve rahatlamaya geçeriz. Arkadaşlar konuşmamda biraz sorun var, evet. Videoya girince konuşamıyorum. Yoksa roman yazan bir insan. Onda ilerleyen zamanlarda düzelecektir arkadaşlar, kusura kalmayın. Evet, çok güzel bir pas. Cengiz bugün ne oldu sana? Evet, bu da çok güzel bir pas. Şuradan aradan kurtaralım. Cengiz'i gördüm. Geçmez. Burak çok yavaşsın Burak. Cenk Tosun neden yok bilmiyorum. Kadroda yok. Neyse, Yusuf Yazıcı aldı topu taşıyor. Buradan bir fake şut. Aa. Ya şöyle Carlos gibi bir şut çeken oyuncumuz olmasını isterdim. Evet, güzel aldık orada topu. Açıl Cengiz. Ya nereye pas atıyorsun abi ya? Neyse top bizde. Şuradan devam. Ah, sektirmedi.
Kaçırtmayın adamı, kaçırtmayın adamı. Adam beni pis yatırdı ha. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah'tan gol olmadı. Şuraya topu atalım. Cengiz Ünder'i gördüm. Çok güzel bir pas Cengiz Ünder'e. Ama faul. Abi böyle <laughs> şans yok. Adamlara bak. Pozisyona bakın arkadaşlar. Adamın kafasıyla kurtarması. Şansımız yok. Abi niye kaçıyorsun toptan Meraş? Git ortaya. Nereye? Neyse, topu aldık. Aa, neyse, yazıcı orada. Süpersin be oğlum. Bakın gole bakın. İnanmıyorum ya Cengiz. İnanmıyorum ya. Burak Yılmaz yorulmuş, çıkartacağım onu. Şuna bakın, koşamıyor. <laughs> Çıkartacağım da kimi koyacağım yani. Neyse, o çıkar. Bir oyuncu değişikliği yapalım. Bunu koyalım. Bakın arkadaşlar. Topu nasıl gördünüz mü, nasıl gittiğini? Cengiz. Bugün hiç memnun değilim. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Abi ya. Abi. Evet, taç bizim. Biz de Cengiz'in yerine Türüç'ü alalım. Türüç de çok hızlı bir oyuncumuz. Şöyle yapalım. Türüç. Yine bizim. Şöyle geri oynayalım en iyisi. Şuradan geçir.
Enes Ünal'ı o gör. Aa, adamlardan sekiyor ya. Top sekme ustası ya. Aa. Bir olsun bizim olsun arkadaşlar. Problemi yok. Çok önemliydi bugün bir gol atmamız, kazanmamız. Çünkü grupta çıkamayacaktık. Ama hala da yeme şansımız var derken abi o kaymasam orada direkt şut çekecekti. Evet, şuradan uzaklaştırayım. Abi Çalhanoğlu'nu da çıkartalım ya. Çalhanoğlu'nun yerine kim oynayabilir? Emre Kılınç. Bana iyi oyuncular lazım şu anda. Emre Kılınç. Enes Ünal oynadı. Oradan Enes Ünal'dan Türünç. Türünç. Ve gol. Arkadaşlar, Türkiye'miz ikinci golünü de buluyor arkadaşlar. Türk'le. Cengiz bugün atamadı. Ama formu nedense çok kötüydü bugün Cengiz'in. Abi Yusuf Yazıcı iyi ki var bu takımda. Yoruldun ama yapacak bir şey yok. Takım için yorulmayız. Haydi. Süper bir pas. At gel bunu. Kimle bu 16? Enes Ünal süper be. Çok güzel bir gol attık. Evet arkadaşlar. Uluslararası Kupa'da ikinci maçımızda 3 gol atarak bakalım kaçıncı oluyoruz. Bunları atlayalım. İleri diyelim. Ben 4 puanla birinciyiz. İkinci Şile. Büyük ihtimalle ikinci maçımızda Şile'ye karşı olacak. Şili. Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Bir dahaki maçta, kupa maçında görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.